Bu gördüğün oda Züleyha ve Potifar'ın çok yakın ve samimi dostlarını ağırladıkları odadır. Bu odaya ulaşabilmek için bizim şu anda geçtiğimiz 7 kapıdan geçmelisin. Bu kapılar kilitlenirse hiç kimse o odaya giremez ya da oradan çıkamaz. Bu kapıların anahtarı sadece Efendimizin eşi Züleyha'da bulunur.
Efendimiz Züleyha'nın emridir.
Selam hanımefendi Züleyha.
Sen kölemiz olduğunu biliyorsun.
Öyledir efendim.
Ve bir kölenin efendisine itaat etmesi gerektiğini de biliyorsun. Öyle değil mi?
Bugüne kadar benden bir itaatsizlik gördünüz mü?
Bugün de itaat etmelisin.
Bir emriniz varsa hizmetinizdeyim.
Ben kendimi sana sunmak için hazırım.
Allah'a sığınırım. Siz benden ne istiyorsunuz? İhanet etmemi mi? Size itaat edeceğimi söyledim. İtaat etmek, ihanet etmekten farklıdır.
Benden ne istiyorsunuz?
Ben senden seni istiyorum.
Kocan yıllarca bana iyilik etti ve iyi bir mevkiye getirdi beni. Şimdi benden ona ihanet etmemi mi istiyorsun?
Ben de sana sevgimi esirgemedim.
Size ve eşinize minnettarım. Sevginize günah ve ihanetle mi karşılık vermemi istiyorsunuz benden?
Sen bana borçlusun. Sana gösterdiğim sevginin karşılığını vermelisin. Bir köle olarak bana itaat etmeye mecbursun.
Sevginizi kazanmamı sağlayan beni yaratandı. Ben sizden çok ve sizden önce onun lütuflarına borçluyum.
Sana sahip olmak için izzetimi hiçe sayarak zilleti tercih ettim. Asla vazgeçmeyeceğim.
Ben namus ve şerefimi geçici bir hevesle değişmeyeceğim.
Bu sır sadece ikimizin arasında kalacak.
Kendimizi Allah'ın nazarından nasıl gizleyeceğiz?
Kendi Tanrından mı korkuyorsun? Ben de ondan utanıyorum. Bu sorunu çözmek kolay. Bakışlarına tahammül edemiyorum. Beni bağışla Yüce Amon. O artık günahımıza tanıklık etmeyecek.
Ben aptallığın ve budalalığın sembolü olan o heykelden değil, her şeyi gören ve işiten Allah'tan korkuyorum.
Sen bana aptal ve budala mı diyorsun? Ben senin gibi yüzlercesini ayaklarımın altında ezerim. Sen benim atlarımın pisliğini bile temizlemeye layık değilsin. Kalkmış Yüce Amon'a itaat etmeyi aptallığın sembolü olarak yorumluyorsun. Ben emrediyorum ve sen de bu emre itaat etmeye mecbursun. Aksi takdirde seni buraya gömerim.
Ben Yüce Rabbimin buyruklarını çiğnememe neden olmayacak emirlerinizi yerine getirebilirim ancak o kadar. Sana verilecek en iyi ceza kısasa kısastır. Şiddetli bir ceza şehvete esir olanı gaflet uykusundan uyandırır.
Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Biz seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Züleyha'yı cezalandırmaktan ya da ona karşılık vermekten sakın. Zira bir müddet sonra Yusuf beni kendi emellerine alet edemediği için bana zor kullandı diyecek. Bu durumda sen kınanacaksın. Şeytanın bu tuzağından kapıya doğru kaç.
Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Kapıya doğru kaç.
Kaçış yolu yok. İtaat etmeye mecbursun.
Sanırım burada açıklanması gereken bir şeyler var. Dinliyorum. Biri konuşsun artık.
Yazıklar olsun. Bunca iyiliğin karşılığını görüyor musunuz? Eşinize nasıl davrandığını görüyor musunuz? Eşinize kötü gözle bakan birinin cezası nedir efendimiz? Söyler misiniz lütfen? Zindan ve en ağır işkenceler değil midir?
Ama benimle birlikte olmak isteyen Züleyha'ydı.
Ben Yusuf'un birlikte olmak için efendim Züleyha'nın odasına girdiğini gördüm.
Efendim, size hangi delili getirirsem getireyim sizi ikna edemeyeceğimi biliyorum. Kendi onurunuzu korumak için de olsa eşinizin lehine karar vereceksiniz. Hiç kimse Züleyha'nın aleyhine şahitlik yapmaya cesaret edemez. Ederse de onların öfke ateşiyle hayatını kaybedebilir.
Beni daha fazla kızdırma. Ben yalnızca kanıt ve tanık istiyorum. Suçlu kim bilmek istiyorum.
Benim ne suçsuzluğumu ispat edecek bir kanıtım, ne de lehime tanıklık edecek bir nedimem var.
O halde suçlusun ve cezalandırılmalısın.
Ben başından beri ihanetle suçlanıyorum. Ancak gerçek anlattığımdır. O beni çağırdı ve benimle birlikte olmak istedi. Kendi Rabbimden başka bir şahidim yok.
Züleyha'nın yatak odasına girmişsin. Karimama şahittir.
Herkes Züleyha'nın suçlu olduğunu biliyor. Ama kimsenin şahitlik etmeye cesareti yok.
Şahidine söyle buraya gelerek şahitlik yapsın.
Rabbim şahittir ve eğer beni yalnız bırakırsa en çetin imtihana tabi tutacak.
Bu kölenin sözlerine inanacak değilsin herhalde.
Suçsuzluğunu ispatlayamazsan senin canını şimdi burada alırım.
Efendim, ben kendi gözlerimle Yusuf'un koridordan geldiğini, bu ağlayan çocuk Kisin'le biraz oynadığını ve daha sonra da odaya açılan koridora girip kapıyı kapattığını gördüm.
Ben odamda istirahat ediyordum ki onu başucumda gördüm. Bağırdım ve yardım istedim. <laughs> O da kaçtı.
Radamon'u buraya çağırın. Yüzersif burada cezalandırılmalı.
Hayır, hayır, o suçlu değil. O suçlu değil.
Benim şahidim var.
Nerede şahidin? Getir onu buraya. Getir de ondan dinleyelim.
Onu getireceğim. Ne beni desteklemek için ne de Züleyha'ya düşmanlık edecek kadar tanıyan bir şahidim var. O papağan gibi anlatacak. Kimin yararına ya da zararına konuştuğunu da bilmeyecek. Öte yandan benim akrabalarımdan değil. Züleyha'nın akrabalarındandır o. Şüphesiz onun tanıklığı Züleyha'nın yararına olması gerekir.
Söyle kimdir? Cezalandırılmadan önce onu buraya getir.
Benim şahidim ağlaması duyulan bu çocuktur.
Sen benimle alay mı ediyorsun?
Sizden rica ediyorum, size yaptığım onca hizmete karşılık o çocuğu buraya getirin.
Bir bebek mi şahitlik yapacak? Halamın kızının oğlu. Bir sakıncası yok. Söyleyin onu getirsinler.
Potifar Hazretlerine selam.
Bu benim halamın kızı Sitanen ve bu da Kisin. Söyle şahitlik yapsınlar.
Kesin konuş. Allah'ın sana öğrettiklerini anlat. Hadi. Kesin konuş.
Yüce ve tek yaratıcının buyruğuyla onun kelamını söylüyorum. Eğer gömlek önden yırtılmışsa Züleyha suçsuz ve Yusuf suçludur. Eğer gömlek arkadan yırtılmışsa Züleyha suçlu ve Yusuf suçsuzdur.
Annesinin bir tanesi, sen nasıl konuştun?
Döktüğün sahte gözyaşlarıyla neredeyse sana kanacaktım. Gerçekten de siz kadınların hilesi pek çok olur.
Ben sana attığım iftiradan dolayı özür diliyorum. Umarım beni ve Züleyha'yı affeder ve bu macerayı sonsuza dek gizli tutarsın. Burada olup bitenleri hiç kimseye anlatmayın. Bu macerayı anlatanlar şiddetle cezalandırılacaktır. Gidin!
Ne oldu? Nasıl kurtuldu?
Bir çocuk. Kesin. Sitenenin çocuğu konuştu. Ve her şeyi açık etti. Bir çocuk konuşabilir mi ki ama konuştu.
Peki ama nasıl olur bu? Nasıl?
Ben de bilmiyorum. Yuzarsif konuşmasını istedi ve o da konuştu. Daha da garip olanı çocuk, yüce ve tek yaratıcının izniyle konuşuyorum dedi.
Bu bir büyü. Gerçek de olsa büyüden başka bir şey olamaz efendim. Yuzarsif yalnızca bu sarayın sakinlerini değil, aynı zamanda bu çocuğu da büyülemiş.
Bu çocuktan başka hiç kimse benim aleyhimde tanıklık yapmaya asla cesaret edemezdi.
Bu düpedüz bir büyü. Yuzarsif bir büyücü ve onun en şiddetli bir...
Kes artık Karim ama.
Bu kapılar kilitli değil miydi? İyi ama nasıl kaçtı?
İnanılır gibi değildi. O kapılara dokunmuyordu ama kapılar açılıyordu. İnanılır gibi değildi.
Kendi kendine mi? Demedim mi o bir büyücü?
Büyücü değil. Çocukluktan beri onu büyüten benim. O asla bir büyücüye gitmedi, asla.
Peki bu kapılar? Bu çocuk?
Gerçekten de kim bu Yuzarsif?
Stenen!
Bir emriniz mi var efendim?
Sen nasıl konuştun hala? İnanamıyorum. Sen burada ne arıyorsun? Ne oldu da saraya geldin?
Ben Meftis'ten Züleyha'yı görmeye geldim. Böyle olacağını bilseydim inanın bana gelmezdim.
Sen dayının kızı Züleyha'yı görmeye geldin. Ne sakıncası olacak? Sana ve oğluna minnettarım. Siz olmasaydınız, Züleyha'nın yalanına inanacak ve bu kutlu, masum gencin kanına girecektim.
Aferin benim bir taneme. Sen nasıl konuştun öyle? <laughs>
Züleyha'yı görmeliydin.
6 aylık çocuk nasıl konuşur?
Kendi kulaklarımla duydum.
Bu haber her tarafa yayılırsa ne yapacağız efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.